Merhaba, ben Hilal Dülge. Urlivia'yı kardeşim babamla beraber 3 sene önce kurduk ve 3 sezondur burada zeytinyağı sıkımı yapıyoruz.
Merhaba, benim ismim Mustafa Sarıkaya ve iki kızımla Hilal ve Kübra ile Urla'da bir yatırım yapmak istedik. Zeytin ve zeytinyağı üzerine. Tamamen sıfırdan başladık. Urlivia AŞ'yi birlikte kurduk.
Merhaba, ben Kübra Sarıkaya. Urlivia'nın üretim sorumlusuyum. Burada hem operatörlük yapıyorum hem de gelen misafirlerimize tadım yaptırıyorum.
HAUS ile nasıl tanıştım? En az 20 yıldır HAUS firmasını tanıyorum. Aydın'da kurulu bir firma. Biz de böyle bir karar aldığımız için ilk gideceğim yer HAUS'tu. Ve HAUS'tan bu Urlivia'nın tüm ekipmanlarını oradan temin ettim ve tanışmamızda, HAUS'la tanışmamız 20 yılı geçiyordur. HAUS makineden aldığım makinaları belirttiğim gibi zeytinyağı üretiminde kullanıyoruz. Tamamen hijyenik ve her şey dört dörtlük olan bu makinaları, HAUS'un üretmiş olduğu makinaları kendi tesisimizde zeytinyağı üretiminde kullanıyoruz. Tesisimizin kapasitesi teknik olarak 10 ton gün kapasite olarak gözüküyor ama biz butik çalıştığımız için kendi bahçelerimizden topladığımız zeytinler oldu. Günlük 2 tonla çalışıyoruz. Bu arada HAUS'u tercih etmemin sebebi uzun yıllardan beri tanıdığım için, oradaki üretimdeki, makine imalatındaki patronu Hakkı Bey'i de tanıdığım için dolayısıyla tamamen yerli olsun. HAUS'la çalışmamın bana sağladığı avantajlar, makinalarda herhangi bir şey olduğu zaman hızlı bir şekilde ulaşabilirlik ve teknik destek sağladıkları için bana çok büyük avantajlar sağlıyor. Bu arada satış sonrası bana destekti de HAUS'un en ufak bir arızada şimdiye kadar olmadı ama olabilirlikle teknik destekte hızlı bir ulaşım sağlayabileceğim için HAUS tercih ettim. Urlivia AŞ olarak Urlivia'da ürettiğim yağları HAUS'un üretmiş olduğu makinalarda elde ettiğim için kaliteli yağları HAUS makineyi de başka bir işletmelere, başkalarına da çok rahatlıkla tavsiye edebilirim.